Ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbel Alemin, senin rızana uygun bir şekilde burada bu iş yerinin açılışı için burada bulunuyoruz. Bizi burada buluşturduğun gibi kıyamette Peygamberimizin havzı başında onun sağda toplanmayı da bize nasip eyle ya Rabbel Alemin. Bu iş yerinin Araklımızın muhabbetinde, huzurunda, kültüründe hayırlara vesile olması nasip eyle ya Rabbel Alemin. Her türlü gazadan, beladan hepsi emin eyle ya Rabbel Alemin. Bu genç kardeşimize hayırlı rızıklar nasip eyle ya Rabbel Alemin. Burada bulunanların ölülerine rahmet eyle ya Rabbi, hastalarına şifalar ver ya Rabbel Alemin. Sıkıntısı olanların sıkıntısını gider ya Rabbel Alemin. Hayırlara nasip eyle ya Rabbel Alemin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Şey, yap, şey yapalım. Burada Ali Rıza abi. İki büyük, iki büyüğümüz gelsin, ben yanlarına gireyim. Başkanım.
Tamam başkanım siz de buyurun.
Ali Rıza buyur Ali Rıza.
Gelin başkanım, hepiniz hepiniz gelin.
Tamam bırak gel buraya da siz bizim yaşça büyüklerimiz sizin tutalım.
Siz de gelin abi. Başkanım siz de gelin.
Başkanım gel. Ya al şunu da bırak.
Tamam.
Al şunu.
Al beraber ikimiz makas tutalım.
Ha ben tutayım sana bırak. Tamam ben tutayım.
Tamam. Beraber, beraber tutalım makas. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selam bakalım siz de yapabilir.
İki işi, iki işi bir şey kesin tamam.
Bir daha keselim abi buradan.
Tamam.
Bu neydi lan bu?
Bir de neden sıkıntı var bakın.
Sen makası kesmeni almışsın ki.